Aynı bilinç ve sorumlulukla üretiyor. Bu ülke değerine değer katsın diye var gücümüzle çalışıyoruz. Bugünlerde hazırlığımız ve heyecanımız bambaşka. Gücümüz, değerimiz ve üretimimiz altın. Şimdi Darphane Altın Sertifikası olarak Borsa İstanbul'da. Darphane güvencesindeki altın sertifikalarını tıpkı bir hisse senedi gibi borsada kolayca alıp satabilir, altına yatırım yapabilirsiniz. Her tasarruf tutarına uygun alım imkanlarıyla dilediğiniz kadar altın sertifikası her an elinizin altında. Darphane Altın Sertifikasıyla kolayca alın satın, güvenle kazanın.
Zorunlu deprem sigortası tarifesinde yeni dönem başlıyor. Konutlar için verilen teminat tutarlarını güncelliyoruz. Teminat tutarlarının artırılmasıyla depreme karşı finansal güvenceniz de artıyor. Ayrıca poliçe yenilemelerinde uygulanan yüzde on indirim iki katına çıkarılarak yüzde yirmiye yükseliyor. Tüm vatandaşlarımızı yüzde yüz sigortalılık hedefimize ortak olmaya çağırıyoruz. DASK, Doğal Afet Sigortaları Kurumu.
Zonguldak'ın haber kanalı Elmas T V'den herkese mutlu günler değerli izleyenler. Öğle kuşağı haber bültenimizle karşınızdayız. Ekranlarımıza gelecek ilk haberimizle birlikte yayınımıza başlıyoruz. Zonguldak'a gelen IndustriALL Avrupa Sendikalar Birliği Genel Sekreteri Luke Triangle ve Genel Sekreter Yardımcısı Kemal Özkan, kırk iki maden işçisinin hayatını kaybettiği Amasra maden faciasını yakından takip ettiklerini ifade ederek adaletin bir an önce tecelli etmesi beklentisinde olduklarını ifade etti.
Endüstriyel Avrupa Sendikalar Birliği Genel Sekreteri Luc Triangle ve Genel Sekreter Yardımcısı Kemal Özkan, Bartın ziyaretinin ardından Zonguldak'a hareket etti. Burada çeşitli ziyaretler yapan heyet ardından Genel Maden İşçileri Sendikası'nı ziyaret etti.
Kamu vicdanının, ailelerin vicdanının, işçilerin vicdanının, sendikaların vicdanının ve tüm kamuoyunun vicdanının rahatlaması, teskin olabilmesi için bu adaletin tecelli etmesi gerekiyor.
We to uh, judge uh, uh, justice, social justice, and uh,
O nedenle e, e, yargı sürecinin bir an önce başlamasını ve e, gerçek sorumluların e, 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 gerekli e, müeyyidelere, cezalara çarptırılmasını bekliyoruz.
we would like to receive this justice. Uh, the judicial process, uh, we would like to start as soon as possible judicial process and and uh, and uh, we are waiting for punishment so are guilty, and we are following so closely uh, this important uh, case.
Genel Maden İş Sendikamızla birlikte bu süreci yakından takip edeceğiz. Bu bizim için e, son derece önemli. E, bu adaletin tecelli etmesi e, yalnızca burada Türkiye'de değil, uluslararası kamuoyunda da beklenen bir konu.
I said justice is so important for us, and also it's not only for us, the international labor movement is waiting uh, justice of this uh, uh, sugar factory closing.
Zira on dört Ekim tarihinde kaza, patlama gerçekleştiğinde bu yalnızca Türkiye'de değil, bütün uluslararası alanda büyük bir yankı yarattı. O itibarladır ki bu adaleti görmemiz lazım.
Uh, the voice is so important uh, of this disaster uh, in European uh, yes, uh, uh,
Onunla birlikte evet, kaybettiklerimizi anıyoruz, onların yakınlarına sahip çıkıyoruz. Ama aynı anda çalışan,
we are remembering our
yaşamaya devam eden madencilerimizin, işçilerimizin geleceğini de garanti altına almamız lazım.
uh, still we have another miners, and uh, now we have to, uh, under guarantee, we have to take guarantee for their uh, future working and uh, future conditions, working conditions.
O nedenle bu o, o kazadan, patlamadan gerekli dersleri çıkarmamız lazım. Bu bağlamda özellikle madendeki yangının sönmesini ve gerçek nedenlerin herkesce kabul edilebilecek, bağımsız, bilimsel verilerle desteklenmiş, ortaya konan bir raporla açıklanmasını bekliyoruz.
We have to take necessary lessons uh, uh, about this uh, disaster. First of all, we are waiting for stopping the fire to take place, and then uh, we are waiting for investigation process. After that, we can understand uh, with the, with the, the scientific items, they, if they look uh, the reasons of the uh, disaster, we can understand much more uh, easily.
Bu bizim için son derece önemli. Şu ana kadar elimizde olan verilerle kendi deneyimimiz, bilgimiz çerçevesinde belli tahminlerimiz var.
Yes, we can uh, uh, say something right now.
Ama bu tahminlerimizin
It's not absolutely reality.
gerçek anlamda verilerle, alan verileriyle örtüşmesi gerekiyor.
After after uh, after the fire stopped, we can uh, reach the real information.
Bunu bekliyoruz. Burada tabii özellikle madende bireysel hataların
<clears throat> Yes, uh,
sistemik bir
uh,
noktada
individual uh, violations, mistakes uh, can stop.
buluşmaması, bireysel hataların önemli rol oynaması bizler açısından son derece kaygı verici.
Uh,
Um, my name is uh, Luc Triangle. I'm General Secretary of IndustriALL Europe. We are the European Industrial Trade Union Federation, organizing seven million members in two hundred organizations.
Avrupa Sanayi İşçileri Sendikası Industrial European Trade Union'ın genel sekreteriyim.
Avrupa Federasyonu diyebiliriz bizim e, organizasyonumuza. otuz dokuz ülkede yedi milyon işçiyi temsilen buradayım. Orayı da gördük.
So we are waiting actually now for the uh, investigation. Where did it go wrong?
Yani burada bu madende tabii metan gazı e,
With this gravity, with this kind of uh, casualties, it's a long time.
Eğer başkan izin verirse ben de bizim bayrağımızı ona hediye etmek istiyorum.
Her hafta çarşamba günleri on dokuz otuzda Elmas T V'de ekranlara gelen Zonguldak'ta Neler Oluyor programına İYİ Parti İl Başkanı Erdal Gülay telefon bağlantısıyla katılarak önemli açıklamalarda bulundu. İYİ Parti İl Başkanı Erdal Gülay, İYİ Parti olarak biz Zonguldak'ta beş milletvekilliğine de talibiz dedi.
Basında da zaman zaman yer alıyor. Ee, İYİ Parti eski il başkanı Yavuz Erkmen milletvekili adayı olduğunda e, sizin destek vermeyeceğiniz yönünde e, dedikodular var diyelim. Yani zaman zaman bu basında da köşe yazarları yazıp çiziyor. Bu anlamda neler söyleyeceksiniz?
Valla öncelikle şunu söyleyeyim. Ee, yani hangi basında, e, hangi şeyde medyada çıktığını bilmiyorum ama şimdi Yavuz Bey bizim partimizin il başkanı.
Evet.
Burada genel e, genel merkez varken milletvekillerini herhalde il başkanı belirlemeyecektir diye düşünüyorum.
Evet.
Yani e, Yavuz Bey bizim önümüze genel başkanımız Sayın Meral Akşener getirip koyduğunda dedi ki işte Sayın Erdal Gülay, e, sizin birinci sıra adayınız Yavuz Erkmen'dir dediğinde ben yani çalış, nasıl çalışmayacağım ben onu anlamadım.
Evet.
Çünkü ben e, bu partinin il başkanıyım.
Evet.
Böyle bir şey Sayın Genel Başkanımıza deme lüksüm var mı? Ben Yavuz Erkmen'le çalışmam efendim, siz Yavuz Bey'i e, buraya koymayın ya da başka bir yerde değerlendirin diye bunu söyleme yok.
Öyle demek ayrı, destek verip vermemek ayrı bir şey Sayın Başkan. Yani o anlamda sordum. Yani tabii ki siz bunu genel başkanınıza böyle şekilde söyleyemezsiniz ama yani destek de vermiyor olabilirsiniz.
Tabii ki çalışacağım. Genel merkez, bakın.
Yani bu o parti işlerinde yaşanan durumlar bazen.
Sayın, bakın Sayın Özkul, yok yok Sayın Özkul, bakın siz, siz de e, tabii ki bir e, gazeteci olarak sizin de soru sorma formülleriniz vardır. Ben de onların birçoğuna nasıl cevap vereceğimi bilirim yani. Ben şunu söylüyorum.
Sağ olun.
Eğer eğer Yavuz Erkmen'i buraya göndermişseler milletvekili adayı diye, Ben ona destek vermem nasıl olur ya? Nasıl çalışmayacağım ben? İl başkanıyım ben. Teşkilatlarımı bir araya getireceğim. Aile toplantısı yapacağım. Buradan milletvekilimi çıkarmak için bir değil, iki değil, üç değil, beş değil, beş tane milletvekili çıkarabilirsem çıkarayım. Niye çıkarmayayım? Ben beş milletvekiline talibim. Ben bu teşkilatları kucaklamaya geldim. Ben bu teşkilatları toparlamaya geldim.
Evet.
Açılmamış kapıları açmaya geldim ben.
Anladım. Çok teşekkür ederiz Sayın Başkan. Ee, yeniden hayırlı olsun diyoruz. İnşallah Zonguldak için hayırlı olur, partiniz için hayırlı olur diyoruz. Ee, yayınımıza katıldığınız için, bizim bu e, sizi aramamıza geri döndüğünüz için çok da teşekkür ediyoruz. Ben hem yayınım adıma hem kendim adıma çok teşekkür ediyorum. Ee, siz son soru olarak söyleyeceğiniz bir şey var mı Güler Erdal Bey?
Son olarak şunu söylemek istiyorum. İnşallah, ee, inşallah burada güzel bir e, muhalefet yapacağımı düşünüyorum. Teşkilatları toparlayacağımı düşünüyorum. Bunun bir ateşten gömlek olduğunu çok çok iyi biliyorum. Ama hiçbir zaman da e, savaştan kaçmış birisi değilim. Mücadeleyi ve mücadeleci kimliğimi her zaman ön plana çıkarmışımdır. Bu mücadeleyi sonuna kadar da vereceğim.
Erdal Bey, izleyicilerimiz soruyor şu an.
Son olarak da
Temayül yoklaması olacak mı milletvekillerinin seçiminde?
Kemal yoklaması tabii ki olacak. Ön seçim isteyeceğim.
Ön seçimi isteyeceksiniz değil mi?
Evet.
Tamam. Bunu da izleyicilerimiz soruyor şu an, yorum yazıyor. E, o anlamda da hem canlı yayında da ben bunu da sorulmuş olalım diye sordum.
Ben de e, Sayın Özkul, sizin nezdinizde Sayın Lokman Gül'e, Sayın Cevdet Akgün'e ve Elmas T V'ye saygı, sevgi ve şükranlarımı sunuyorum. İyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz Güler Erdal Bey.
İyi akşamlar başkan.
E, hayırlı olsun yeniden.
Zonguldak'ta çalıştığı iş yerinde ayağı kopan elli altı yaşındaki Celal Gök yedi ay önce iş kazası geçirdi. Ayak bileğinden kopan ayağı mikrocerrahi teknikleriyle yeniden yerine dikilen Gök, tekerlekli sandalyeye mahkum olma korkusu yaşarken yeniden yürümeye başladı. Bir firmada araç ve makine onarım ustası olarak çalışan elli altı yaşındaki Celal Gök, geçen yıl Haziran ayında iş yerinde iş kazası geçirdi.
Kaldır. Bırak abi kendini. Kaldır. Dizinizi kendinize doğru çekin. Bas.
Bileğinden kopan ve deri parçası ile tutan ayağıyla Atatürk Devlet Hastanesi'ne getirilen Gök ameliyata alındı. Yaklaşık altı saat süren ameliyatta mikrocerrahi teknikler kullanılarak sinir hücreleri, atar ve toplar damarlar ayakla birlikte yerine dikildi. Ameliyat sonrasında deri ve kemik nakli yapıldı. Celal Gök, aradan geçen yedi aylık rehabilitasyon sürecinde yeniden ayağa kalkmayı başardı.
Ben e, operatör doktor Murat Bilgin, Zonguldak Atatürk Devlet Hastanesi plastik cerrahi uzmanıyım. Burada görev yapmaktayım. Hastamız altı Haziran günü e, bir iş kazası sonrası ayağını kapma makinesine kaptırması sonrası bilek seviyesinden amputasyon dediğimiz kopma nedeniyle getirildi. İlk geldiği zaman ayak e, hemen hemen ayrılmak üzereydi. Proksimal dediğimiz ana gövdeden sadece bir deri parçası tutuyordu. Ayağın kan dama, yani ayakta e, kan akımı, kan dolaşımı yoktu. Biz acil bir karar verip hızlı bir şekilde hastayı acil bir şekilde ameliyata aldık. Ameliyatta replantasyon yaptık bilek seviyesinde. Replantasyon sonrası uzun bir tedavi süreci geldi. Hastamız ilk zamanlar birkaç gün bir yoğun bakımda kaldı. Arkasından servise takip ettik. Sonrasında deri nakli, kemik nakli ve kemik düzeltme ameliyatlarından sonra ayak bileği artık hareket edebilir, yürüyebilir konuma geldi. Sonrasında hastamızı fizik tedavi uzmanımıza, Çaycuma Devlet Hastanesi'nde bulunan fizik tedavi uzmanımıza devrettik. Onun da yardımlarıyla ve tedavisiyle hastamız şu anda desteksiz bir şekilde yürümek, yürüyor, yürüyebiliyor. Her, hızlı bir şekilde hastaya ameliyat almamız gereken bir ameliyat. Ameliyatta hastanın kopan organının damarları, sinirleri, atar damar ve toplar damarları e, saç telinden daha ince iplerle, mikro cerrahi tekniklerle da dikiliyor, onarılıyor ve kopan organa yani tekrardan can veriliyor.
Ben uzman doktor Meliha Nur Köfkeci, Çaycuma Devlet Hastanesi'nde fiziksel tıp ve rehabilitasyon uzmanı olarak görev yapmaktayım. Mecburi hizmet nedeniyle başlamış olduğumuz hastanemizde hastamız bize altı ay önce amputasyon, replantasyon cerrahisi sonrasında bize başvurdu. Başvurduğunda tekerlekli sandalyeye bağımlı bir şekildeydi. Hiçbir şekilde ayağa kaldırılmamış durumdaydı. Başarılı bir cerrahi sonrasında, ki bu cerrahi ikinci basamak bir hastane olan Atatürk Devlet Hastanesi'nde gerçekten donanımlı bir cerrah tarafından yeterli teknik ekipman ve destekle yapılmıştı. Başarılı cerrahi sonrasında bizim de rehabilitasyonumuzla hastayı ayağa kaldırdık. Hastanın rehabilitasyon sürecinde üç hafta kadar bir süreçte kişiye özel planladığımız rehabilitasyon programıyla fizyoterapist eşliğinde ve bizim gözetimimizde her gün yeniden yürüme analizleri yaparak rehabilitasyonunu yaptık. Rehabilitasyon sonucunda hastamız desteksiz düz zeminlerde dengeli bir şekilde şu an yürüyebilmekte.
Firmada usta olarak çalışıyordum. İş makinesi ve kamyon ustası. İş kazası geçirdiğimde Atatürk Devlet Hastanesi'ne geldi, getirdiler. Ambulanstan geldim. Murat Hocam sağ olsun, Murat Bilgin ameliyat etti. Sonradan uzun bir süre sonra Çaycuma'ya Devlet Hastanesi'ne gittim. Orada da Meliha Hocam ayağa kalkıp yürümemi nasip ettiler. Bütün emeği geçen hastane sorumluları, doktorlarımdan ve çalışanlarımdan Allah razı olsun. Çok çok teşekkür ediyorum.
Ee, umutlu muydunuz yani bekliyor muydunuz?
Umudum yoktu. İşin gerçeği umudum yoktu. Ayağımın üstüne kalkıp da yürüyeceğim veyahut da dikilip sağlam kalacak diye bir umudum yoktu. Sağ olsun ailem ve doktorlarım, çalışanlar verdiği destekler yüzünden Ayağa kalkıp yürümeyi başardık. Allah nasip etti.
Ayağını hareket ettirebiliyorsun.
Ettirebiliyorum, ayağımı hareket ettirebiliyorum, yürüyebiliyorum desteksiz. Kalkıp yürüyebiliyorum.
Eskisi gibi oldun yani. Yine.
Bir nevi eskisi kadar değilse bile bir nevi yürüyorum hocalarımın sayesinde ayağa kalkıp yürümek nasip oldu. Yoksa ayak olmasaydı yürümek nasip olmayacaktı veyahut da bir protez ayakla beraber yürümek nasip olacaktı.
Şimdi fotoğraf mı alıyorsun ilk önce? Bir görüntüleyeyim mi?
Fotoğraf buldun. Artık kalkıp yürüyebiliyorsun.
Sağ olun. Evet, teşekkür ederim.
Desteksiz bir şekilde, kendi ihtiyaçlarını görecek şekilde.
Çok çok teşekkür ederim hocam. Evet.
Çarşıya pazara çıkmaya başladın mı?
Zonguldak'ın Ereğli ilçesinde kamyon ile taksi kafa kafaya çarpıştı. Olay ilçeye bağlı Deli Hakkı mevkiinde meydana geldi. İddiaya göre Deli Hakkı istikametinden merkez istikametine seyir halinde olan Metin Ü idaresindeki kamyonla merkez istikametinden Deli Hakkı istikametine seyir halinde olan Muhammed G idaresindeki otomobil kafa kafaya çarpıştı. Çarpışmanın şiddetiyle bahçeye uçan otomobilde bulunan Muhammed G, Nurcan G, İrem G ve Esma G yaralandı. Olayı gören vatandaşların ihbarı üzerine kaza yerine çok sayıda ambulans ve jandarma ekibi sevk edildi. Kaza yerine ulaşan sağlık ekipleri yaralılara ilk müdahalelerini yaptıktan sonra Ereğli Devlet Hastanesi'ne kaldırdı. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı. Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, altılı masaya gönderme yaparak açıklamazlarsa iki üç güne kadar altılı masaya bir dilekçe yazıp ben aday olmak istiyorum diyebilirim mesela dedi.
Siz e, ben Cumhurbaşkanı adayı olsam kazanırım diyorsunuz. Bunu açar mısınız biraz?
Ben kendime güvenli bir insanım. Zaten hani ben son e, girdiğim beş seçimin hepsini kazandım. Hani başarı öyküsü diyor ya bazen Sayın Genel Başkanımız. Başarı öyküsü ise bu bende var. Devlet tecrübesi ise sekiz yıl milletvekilliği yaptık biz.
Evet.
Ben bin dokuz yüz doksan birde üniversiteye girerken Ankara Hukuk mezunuyum.
Evet.
E, Türkiye'nin altın çocuklarından biriydim. Her türlü puan türünde ilk beş yüze girmiş insanlardan biriydim.
Evet.
Yüksek lisansımı yapmışım. Şimdi Erdoğan'dan daha tahsilliyim. Sayın Kılıçdaroğlu'ndan daha tahsilliyim. Siyasi deneyimim onlardan az değil.
Evet.
Ekrem Bey ve Mansur Bey'den de e, daha şeyim. Yani ben niye yönetemeyeceğim bu ülkeyi?
Evet.
Bu kadar baskı altında Bolu Belediyesi'ni yönetiyorsam, yanı başımızdaki Düzce ile kıyaslayın işte bize her alanda eski bir bakan, hükümet partisine mensup, nüfus aynı, imkanları daha fazla ama iki bütçe arasında iki kat fark varsa ben Bolu'yu oradan alıp buraya getirdiysem e, Türkiye'yi niye yönetemeyeyim?
Evet. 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 Evet.
Türkiye'yi niye yönetemeyeyim? Bir özgüven eksikliği var bizim buraların insanında.
Tamam.
Yani
Çok doğru söylüyorsun.
böyle bir düşünün. Yani şimdi Mansur Bey çok severim, çok bilgili adam, çok iyi yönetir. Ama soruyorum mesela Mansur Bey bana göre fazlalığı nedir? Ben Ankara, o İstanbul hukuk mezunu. O Beypazarı Belediye Başkanlığı yapmış, ben sekiz yıl milletvekilliği yapmışım.
Evet.
Yani
İmam.
Ekrem Bey, yani ben milletvekiliyken Ekrem Bey ilçe başkanıydı, Beylikdüzü ilçe başkanıydı.
Evet.
Bizim on sene önce bulunduğumuz görevlerdeydi.
Belediye başkanı olsun. Evet.
Veya ben milletvekiliyken Beylikdüzü Belediye Başkanı oldu. Ama çok başarılı bir insan.
Evet. Başkan, Cumhurbaşkanı altılı masanın kim olacak Allah aşkına? Sizin ön, ön e, sezgileriniz iyidir.
Bilmiyorum. Çünkü bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum ama şey demişlerdi, sen seçim tarihini açıkla, bir hafta içinde adayımızı açıklarız demişlerdi.
Tamam, seçim tarihini açıkladı.
Bilmiyorum yani ben şey, <laughs> açıklamazlarsa iki üç güne kadar altılı masaya bir dilekçe yazıp ben aday olmak istiyorum <laughs> diyebilirim mesela.
Evet. Dışında da insanımız var.
Aslında ben bu dilekçeyi niye yazmıyorum? Aklıma geldi şimdi.
Abi, hakikaten.
Yarın yazayım ben. Seçim tarihi de belli oldu.
<laughs> Aday olmak istiyorum diye. Altılı masaya müracaat edeceksiniz.
E ne, biz belirleyeceğiz diyorlar. Ne yapayım? Bir deneyeyim şansımı.
E belki başka müracaat da çıkmaz.
Ya ben bilmiyorum yani Ekrem Bey müracaat edecek mi etmeyecek mi? Ona da bir sorayım.
Karabük'te dört katlı bir binanın çatısında patlama meydana geldi. Patlaması sonrasında yangın çıktı. Alevlerin tüm çatıyı sardığı yangına itfaiye ekipleri müdahale etti.
Olay Zonguldak Caddesi'ndeki Battı Çıktı girişinde meydana geldi. Bir elinde çuvalla sendeleyerek gelen kişi refüjdeki su tahliye kanalının üzerinde bulunan demir kapağı alıp çuvala koymadan gözlerden kayboldu. Hırsızlık anı ise bir vatandaşın cep telefonu kamerasıyla saniye saniye görüntülendi. Refüjdeki ve kaldırımdaki birçok demir kapağının yerinde olmadığı için tehlike oluşturduğu görüldü. Bartın'ın Amasra ilçesinde yolcu limanına yanaşırken şiddetli fırtınadan dolayı liman usturmaçlarına çarpan kruvaziyerlerdeki hasar tespit çalışmaları dalgıçlar tarafından gerçekleştiriliyor. Rusya'dan iki gün önce demir alan ve ilk durağı İstanbul'un ardından sabah saatlerinde Amasra'ya ulaşan Astoria Grande isimli kurvaziyer şiddetli fırtına nedeniyle Amasra limanına yanaşırken usturmaçalara çarptı. Saatteki hızı kırk kilometreyi bulan fırtına nedeniyle güvenli şekilde limana yanaşamayan Panama bandıralı kurvaziyer tekrar açığa çıkarıldı. Kruvaziyerlerin limanda çarptığı sekiz usturmaça hasar alırken kruvaziyerlerin hasar alıp almadığının tespiti için çalışma başlatıldı. Liman açığında dalga ve akıntıdan dolayı hasar tespit çalışması yapılmazken kruvaziyer deniz suyunun daha durgun olduğu liman ağzına yanaştı. Burada dalgıç ekipleri tarafından gerçekleştirilen hasar tespit çalışmaları sırasında sahil güvenlik ekipleri de güvenlik tedbiri aldı. Hasar tespit çalışmalarının sonucuna göre kruvaziyerlerin tekrar Amasra Limanı'na yanaşıp yanaşmayacağı belli olacak. Kruvaziyerdeki üç yüz seksen beş yolcu ve iki yüz seksen üç personel olmak üzere toplam altı yüz altmış sekiz kişinin bulunduğu öğrenildi.
Ekranlarımıza gelen son haberimizle birlikte bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın yine aynı saatte Elmas T V'de buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.
Ay, neden açılmıyor bu kapı? İçerideki programı nasıl izleyeceğiz şimdi?
O kapı bize açılmaz kardeşim. Bak, korku ve şiddet içerir diyor. Bizim için uygun programın olduğu doğru kapıyı bulmalıyız.
Bu olmaz. on üç yaş ve üzeri diyor. Ben daha beş yaşındayım. Ablam da dokuz. Bu da olmaz. İşte bu. Genel